Hiç aşısız. Al al bunu da.
Hocam direkt hocam bizim bir yanlışlıkla yalan bir bekletimiz.
Hayır ya. Ben
Sonra başkan bana ne dese şöyle bir durma dikine git. Diğer taraf.
Bizim takım her zamanki gibi işte bildiğiniz gibi gençlerle yine çalışmalara başladık. Kendi takımımıza uygun şu anda beş transferimiz var. Yine yaş ortalaması onların da çok iki bin, iki bin bir doğumlular. Genciz. Sadece iki tane büyük abi denilecek oyuncumuz var. Bir Mahir Çağdaş, bir Mustafa Güngör. Gerisi hep doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin üç. İyi çalışıyoruz. Genciz, koşan, mücadele eden bir takım kurmaya çalıştık her zamanki gibi. Birinci amatörde, süper amatörde yaptığımız gibi. Ama bu sene biraz daha zor oluyor bu işler. Çünkü araya korona girdi, tatil girdi, uzun bir süre girdi. Yani futbolcular, oyuncular bayağıdır çalışmadılar, idman yapmadılar. Bayağı formsuzlar. Biraz da o ara girince bizim genç çocuklar işte köyüne giden oldu. Biraz da bizim yöresel olduğu için oraya giden oldu. Oradan döndürmeleri zor. Toplamak zor oldu. Ama şu anda iyi çalışıyoruz. Güzel çalışıyoruz. Bir de grup olarak da herhalde en zor gruplardan birine düştük. beş Antalya, iki Burdur, üç Denizli. Antalya hiçbir zaman hiçbir takım, yani Antalya'daki hiçbir takım kötü takım kurmuyor. Onun için daha çok çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Daha çok mücadele etmemiz, saha o günkü maç günü, maç saatinde sahada daha çok mücadele edip daha çok koşan takım, daha az hata yapan takım bizim olmamız gerekiyor. Bunun bilincindeyiz ama bir yere kadar da bu yetmiyor. Tecrübe ön plana çıkıyor. Burada da biz tecrübesiz bayağı. Bal takımda daha önce görev almış, yani maç yapmış çok fazla oyuncumuz yok. Burada biraz Eksik yönlerimiz var. Bunları da işte dediğim gibi çok koşup çok mücadele edersek inşallah.
Tam birliği savaşacağız.